Sunumlarını yapmak üzere sözü TARSİM Manisa
Tarımsal üretimin garantisi tarım sigortaları, Çanakkale'de düzenlenen eğitim programında üreticilere anlatıldı. Tarım sigortalarının önemi, tarım sigortalarında meydana gelen yenilikler konulu toplantının açılış konuşmasını Çanakkale İl Tarım ve Orman Müdürü Nazan Türkarslan yaptı.
Çanakkale'nin verilerine baktığımda 2010 yılında 7.000 olan TARSİM sigorta sayısının 57 bin lira çıktığını, geçen yıl 2022 yılında bir yıl öncesine göre %22'lik bir artışla 12.500'lerde bir sayı olduğunu görüyoruz. Ama bunu daha da arttırmamız lazım. Çünkü önümüzdeki yılla beraber özellikle süt desteklemelerinde tarım sigortası bazı mecburiyetleri gelecek. Desteklemesi olmayan kişilerin süt desteklenmesinden yararlanamama gibi durumları var. Ben bir afet olmadan bereketli güzel üretimler olmasını diliyorum.
Biga, Çan, Bayramiç, Yeşilköy ilçelerinde de düzenlenen eğitimler TARSİM Manisa Bölge Müdürlüğü işbirliğinde yapılıyor.
İklim değişikliği artık tarımı ciddi anlamda üretimi tehlikeye sokar dereceye geldi. Bununla ilgili de devletimiz çiftçimizin mağduriyetini engellemek için dünyadaki sistemleri araştırıyor ve bunun sonucunda Avrupa'da 2005 yılında biz İspanya'yı örnek aldık. İspanya modelini kendi ülkemize uyarladık ve TARSİM Tarım Sigortaları Havuz sistemini kurduk.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Çanakkale İl Koordinatörü Hasan İskender yaptığı sunumda katılımcılara kalkınma yatırımları ile ilgili önemli bilgiler verdi. Uzmanlar ve yetkililer üreticilerin sorun ve taleplerini dinledi, sorularını yanıtladı.